Geçtiğimiz sezon Erpa Süper Amatör Ligi'ni şampiyon tamamlayıp Bal Ligi'ne çıkma hakkını kazanan Kızılcabölükspor işi sağlam tutuyor. Liglerin bitmesiyle birlikte transfer bombalarını ardı ardına patlatan Sarı Kırmızılılar son olarak da Çine Madranspor'dan Aytaç Menderes'i kadrosuna dahil etti.
Nerede oynadın?
doksan iki doğumluyum. Ben geçen sene Çine Madran'daydım. Ondan önceki yıl e, Denizli Belediye'ydim.
Evet.
Ondan önce beş yıl kadar Manisa Spor'daydım. Son iki yıl profesyoneldim orada.
Oynadın. E, evet.
Oynadım.
Aydın doğumlusun.
Aydın, Aydın doğumluyum.
Aytaç, Kızılcabölükspor'a geldin. Büyük bir camia. E, hedefli yöneticiler ve hedefli bir takım kuruldu. E, senin burada bireysel hedeflerin nelerdir?
Yani benim burada bireysel hedeflerim, e, yani buradaki avantajım daha fazla Aydın'a göre, yani Denizli Spor olarak, Denizli Belediye olarak. Çünkü tanıdığım insanlar da var. Yani yardımcı olabilecek samimi insanlarım da var. Tanıdığım, çok iyi sevdiğim insanlar var. Kıramadığım için geldim buraya yani. İnşallah hedeflerim yani bu Kızılcabölük takımını da en iyi yere getirmek yani. Şampiyonluk koydular adını, şampiyonluk diyelim.
Çok teşekkürler. Hayırlı olsun.
Rica ederim.